Düzeltme nedir? Bunu İngilizcesi retracement. Bir yükseliş veya düşüş trendinde ana trendin ters yönünde ve kısa süren hareketlere düzeltme denir arkadaşlar. Mesela şurada bir yükseliş trendi, yönümüz yukarı. Şurası düzeltme bakın. Gene yön yukarı, şurası düzeltme. Peki düzeltmede ne oluyor? Ana trend yönünde değişiklik olmuyor. Kısa süren bir hareket. Bunun da nedeni arkadaşlar şu. Burada yükseldi. Alıcılar memnun. Bir kısmı ne yapmıyor? Kar almaya karar veriyor. Bu kadar yeter diyor. Bir kısmı satınca bu düşüyor. Satan ne kadar çok olursa bu düzeltme de o kadar çok derin olur. Burası kritik. Düzeltme esnasında arkadaşlar genellikle işlem hacmi azalır, düşer. Şurada ana trend yönümüz yukarıysa yükselirken işlem hacminin fazla olması lazım. Düzeltmede düşerken işlem hacminin azalması lazım. Dolayısıyla yatay hareket ederken de bu işlem hacmini kontrol ederseniz kırılmanın ne yöne olacağı konusunda sağlam ipucu elde edersiniz. Tabii burada ana trend yükseliş yukarıydı. Peki ana trend düşüş ise düzeltme bu sefer yukarı doğru olur.